Anne.
Lucky'nin annesi.
Evet çocuklar. Güzelce gezdik. Artık eve gitme zamanı.
Ha? Aa, bunlar ne?
Ha. Aa, burada sanırım pamuk şeker yapıyorlar. Aa, orada da sosisli.
Ben sosisli istiyorum. Ben de pamuk şeker istiyorum.
Ee, tamam. Ee, pardon. Kimse yok mu? Çocuklar sanırım kimse yok. Sonra alırız.
Ama ya çok istedim. <laughs> Sen yap o zaman. Ha?
Ben mi yapayım?
Lütfen, lütfen, lütfen.
Tamam tamam susun. <laughs> Tamam yapayım o zaman. Hatta sonra da parasını bırakır gideriz biz. Usta gelene kadar. Tamam. Ee, <laughs> şurada bir tepsi var. Ee, sanırım ilk önce bu eldivenleri takmalıyım. Tamam. Şimdi ilk önce sosisliden başlayayım. Hmm, ben en iyisi çubukta yapayım, yoksa akşama yemek yemezler.
Tamam, çabuk da sosis olsun.
Hop. Aa, sıcaklığını ayarlayalım. Hmm, iyice pişsin. Basıyorum. Şimdi de pamuk şekere geçeyim.
Yaşasın pamuk şeker.
Bu tezgahın sahibi de ne kadar düzenliymiş, her şey hazır. Bu neymiş? Şeker. Bunun çalıştırma düğmesi hah, şurada. Hop. Çubuklar yani çöp şişler burada. Güzel. Ay oldu. Ha, bu da oluyor. Hemen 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 toplamalıyım. Hop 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 hop. Ay kaçırdım. <laughs> Bu gerçekten zor bir şeymiş bu. Allah. Uy. İyi, evet olacak. Başaracağım.
<laughs> Topla topla topla.
<laughs> Başarıyorum. <laughs> Haklısın.
Ha, oluyor.
Evet. Bir yerlere değdirmeden bunu toplasak daha iyi olacak.
<laughs> Ben de mi pamuk şeker isteseydim acaba?
Hayır, sen hakkını sosisliden kullandın. İkisine yetişemem.
Acaba ben de böyle bir işe mi başlasam, ne yapsam? Hop. Galiba bayağı çalışmam lazım.
Kolay gelsin.
Şey, e, tezgahın aslında sahibi ben değilim beyefendi. E, o yok, e, gelince siz alın olmaz mı?
Tezgahın sahibi benim zaten.
Aa, siz misiniz? E, şey, çocuklar çok ısrar etti. O yüzden. Yoksa parasını ödeyip öyle gidecektik. E, sosisi de yaptım bu arada. Heh, onlar da pişmiş. Bunlar ne kadar?
<laughs> Bayağı başarılısınız. Bana yardım için çalışabilirsiniz mesela.
Ha, gerçekten mi? E, çok teşekkür ederim. E, o zaman biz bunları alıyoruz. E, bunlar ne?
Bunlar aromalı şeker. İsterseniz pamuk şekerin üzerine dökebilirsiniz.
Lucky, ne renk istersin?
Pembe ve mor.
Tamam.
Hı hı.
Üstü pembe, altı mor. Oy. <laughs> Şimdi dökelim. Heh, al bakalım. Oyuncaklar için pamuk şeker.
Hmm. Çok güzel. Peki ya benim sosislim?
Hazır. Hı.
Ellerinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Güle güle. Hadi çocuklar gidelim artık.
Anne.
Lucky'nin annesi.
Ah, hava ne güzel değil mi Leo? İyi ki de gelmişiz. Evet Lifty, haklısın. Bir şeyler yedikten sonra da top oynarız. Gıgık. <laughs> Hadi Nikola, beni takip et bu taraftan. Oy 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 oy. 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 <laughs> Vay. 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 Yavaş biraz Lucky. Ben senin kadar hızlı değilim. Ay.
Dikkat edin Lucky, Nikola. Merhaba arkadaşlar. Lucky ve Nikola'yla pikniğe geldik. Çok güzel. Orman havası. Nikola. Sen benim kucağıma gel bakalım. Yerde çok mu süründün sen? Üstün kirlenmiş. <laughs> Hadi şimdi piknik örtümüzü serecek bir yer bulalım.
Bence burası güzel bakın. Düzlük bir alan.
Lucky çok hızlısın. <laughs> Evet. Burası güzel, düzlük bir alan. Buraya piknik örtümüzü serebiliriz. Aa, Leo ve Lifty mi oradakiler ağacın altında?
Leo.
Hı? Biri bana mı seslendi? Aa, Ayşe.
Merhaba. <laughs> Siz de mi pikniğe geldiniz? İyi eğlenceler. <laughs> Hadi bakalım çocuklar. Biz de artık piknik örtümüzü serelim.
Ama burada taşlar var. Oh, zaten taşların üstünden geldim. Oy. Toplayabiliriz bu taşları. <laughs> Ama ben çok yoruldum. Ah.
Hmm. Aa, Leo ve Lifty bize yardım edebilir. Leo, Lifty, afiyet olsun. Sizden bir şey rica edebilir miyim?
Elbette. Nedir?
Acaba diyorum şu yerdeki taşları bizim için kaldırabilir misiniz? Oraya oturmak istiyoruz da.
Hı? Ha, tabii tabii biz hallederiz. Değil mi Lifty? Evet evet ben senin kasana taşları yüklerim. Sen de onları dökersin. E, hadi o zaman. <laughs> Arkadaşlar biraz kenara çekilebilir misiniz? Taşları toplayacağız.
<laughs> Gel bakalım Nikola, sen bayağı yoruldun. Biz şu ağacın altında oturuyoruz, tamam mı? Size kolay gelsin.
Hadi Lifty, kasaya yükleyebilirsin. Tamam. Oy. Buraya dökebilirim. Belki bu taşlarla duvar yaparlar. Oy. Hı, son taşı da alalım. Oy. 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 Hop. Acaba daha taş var mı? Aa, Lifty, kalanları temizlemişsin. Evet. Ayşe, Nikola, Lucky, gelebilirsiniz.
Hadi. Oturacağımız yer tertemiz olmuş. Çok teşekkür ederiz Lifty ve Leo. Piknik örtüsünü sermeden çimenlerin üzerine oturmak istemiyorum. Eğer oturursam pantolonum çimen lekesi olabilir. Sonra makinede yıkanınca da çıkmayabilir. Hmm, örtüyü serdim. Şimdi oturabilirim.
Lucky için havuç, Nikola için marul. Lifty, Leo, isterseniz siz de yiyeceklerinizi getirin. Hep birlikte piknik yapalım.
Aa, olabilir tabii. Neden olmasın? Ben gidip getireyim. Yiyecekleri kasama koyayım.
Hadi bakalım, hepinize afiyet olsun.
<laughs> Marulun hepsini bitirmezseniz sevinirim. O benim en sevdiğim yiyecek.
Daha çok var Nikola.
<laughs> Oh, çok doydum. Ben de çok doydum.
Ben de doydum.
Ben de doydum.
Herkes karnını doyurup yeterince enerji depoladığına göre o halde şimdi oyun vakti.
Ha, yeterince dinlendim. Artık hepinizden hızlıyım. <laughs> Yakalayın. Hop. <laughs> Yakaladım. Hop. At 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 at. Tuttum.
Piknik yapmak çok eğlenceli. Şimdi video izlemeyi bırakıp sen de piknik yapmaya çıkabilirsin. Hoşça kal.
Anne.
Lucky'nin annesi.
Biraz daha portakal sıkmam lazım. Bu kadarı yeterli. Sürahiye dökelim. Hı hı, bardakları da hazırlayalım. Portakal suyu tamam. Şimdi salataya geçebilirim. Marul. Havucu da doğradım. Salata da hazır. Ha, fırındaki pişti. Eldivenimizi takalım.
Pizza harika olmuş. Sebzeli pizza. Dilimleyelim. Hop. Bu da tamam. Şimdi tabakları koyabilirim. Çatalları da unutmadım. <gasps> Yemekler nerede? E, e, pizza, salata, portakal suyu. Nerede bunlar? Nerede? Bez kendi kendine yürüdü. Kesin yemekler de yürüdü. Deliriyorum mu? Çok korkuyorum. Ama o bezin nereye gittiğini takip etmem lazım.
<laughs> Nikola, hadi tabaklarını getir. Getirdim, getirdim Lucky. Ay, ay, çok yoruldum. O zaman pikniğimiz başlasın.
Ah çocuklar, keşke bu piknikten benim de haberim olsaydı. Çocuk, yaptığım her şey kayboldukça deliriyorum sandım.
Ama Ümit, hava çok güzel. Bu pizzayı dışarıda yemek istedik.
<laughs> Gerçekten de çok güzel düşünmüşsünüz ve bana da sürpriz oldu. E hadi o zaman pikniğimiz şimdi başlasın. Nikola, yeşil çatallı olan tabak senin. Al bakalım. <laughs> Lucky, sarı çatallı olan tabak da senin. Al bakalım. <laughs> Meyve sularınızı da dolduruyorum. Afiyet olsun.